İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler kazanır.
İş kafada bitiyor.
Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü.
Spike ortada düştü.
Birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
İnsan karar vererek aşık olur.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Sadece bir bakar, olmuş.
Tertemiz.
Şahin uç. Devirdim. Şahin uçtu. Kafadan. Oy para ve kedildi.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Bu üç.
on saniye.
Son on saniye.
Oyna oyna.
Tek tabanca.
İş mi yaptın?
Bana bulaş.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gidiyorum.
B'de bir tane var.
A dönüyor.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
B arkası. Kanka Jet'i mi kaldırırsın cidden? Abi kafayı yersin.
Uza bakalım. Bekle. İndirdim.
Eyvallah kanka silahımı. Bir tane main var. İki main, iki main.
Bir düşman kaldı.
İki, iki.
Bir tane. Helal lan.
Bravo. Helal.
Biz de iyi geceler diliyoruz değerli kent dinleyenleri. Tabii eğer böyle bir şey mümkünse.